Merhaba, ben Kukuli. Bu da arkadaşım varmış. Hoş geldin maymuş. Hoş buldum dostum. Ne yapıyorsun? Hiç. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim dostum ve bugün çok önemli bir yarışma yapalım mı? Oh yeah, oh yeah, olur dostum. Hey maymuş dostum. Bu logo TRT Çocuk Dergisi'ndeki logo. Sanırım sökmüşler. Kim yaptı acaba maymuş? Düşünelim. Bakalım hangisiymiş? Anam, bu ne lan? Lan sen küçük boyunda bizi mi sataşacaksın? Seni bir döverim de görürsün sen. Tamam mı?
Abiler, ben de sizin gibi olacağım.
Maymuş olarak diyorum ağaç kardeşim. Bu çok zor. Sen bir kere ağaçsın. Tamam mı? Nasıl bizim gibi olacaksın? He? Bir söyle bakayım. Söyle.
Size anneme söyleyeceğim.
Hadi bak kemiğin orada. Kapağı da koyarsın sana. Yo sen bu elf sesinden nasıl söylersin annene? Annen anlar mı ki? Anlar mı?
Bekleyin, ben gidiyorum.
Neyse ki şu elf sesliden kurtulduk. Şu ya resmen genel DJ logosu var burada. Bu logo ne arıyor? Ne arıyor bu logo? He, ne arıyor? Ne arıyor? Biz böyle bir şey görünce canımız. <laughs> İnternetleri kesildi. Neyse devam ediyoruz. Eğer bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız tek çare kanala abone olup videolara like atıp yorumlara yazmanız olur. Değil mi Balık Ronaldo?
Evet, aynen öyle.
Balık Ronaldo interneti gitmiş, hatta ses ayarları bile bozulmuş. <laughs> Oho, Ege de gelmiş. Ege hakkında çok bir şey konuşacağım. Birincisi Ege erkek bir çocuk ve çok tatlı. İkincisi Şila kırmızı yani pembe ayakkabı giyerken Ege de kırmızı ayakkabı.
Ya bizim bu Türk takımında bir tane daha vardı bir çocuk ya.
Ve Pepe ile Bebe beyaz ayakkabı.
Hollandalı. Kırmızı kart.
De ailesi de
Ya.
farklı ayakkabılar.
Evet. Doğru. Değil mi Ege? Evet abi. Tek isteğimiz kanala abone olmanız ve bunu yapabilirsiniz.